Arkadaşlar iyi akşamlar diliyorum. Balıkesir merkezde faaliyet gösteren Kehribar Atölyesi olarak 7x11 ebatında bordo siyah hareli beyzi kesim ateş kehribar habbe üzerine gümüş harf çakım işlemi ile ilgili bir video hazırlıyorum şu anda. Öncelikle bu videoyu izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum arkadaşlar. Özel tasarım tesbih, yüzük, kolye, bileklik, anahtarlık gibi birçok ürünü yapabiliyoruz arkadaşlar. Ham madde gönderirseniz işliyoruz. Tesbihle ilgilenen arkadaşlarımız zaten videoyu izledikleri için 7x11 ölçüsünün ne demek olduğunu, habbe nedir, bunu hepimiz biliyoruz. Burada arkadaşlar işte bu habbenin üzerine bir gümüş harf işledim arkadaşlar. Harfin boyu yukarıdan aşağıya ve soldan sağa 7 milim arkadaşlar. Yukarıdan aşağıya ve soldan sağa 7 milim. Tesbih 11 milim arkadaşlar. İp yolu. Yani 2 milim üst, 2 milim de altında ortalama olarak bir boşluk var. Sizin de böyle bir siparişiniz olursa arkadaşlar bekleriz. Şu anda bunu henüz parlatmadık. Polisajını yapmadık. Sadece çakımını yapıp ince tesviyesini yaptık. Boşluklarını doldurduk. Düzeltildikten sonra ince tesviyesinden sonra polisaj yapıp bitecek arkadaşlar. Genellikle bitmiş hali değil de yapılış aşamasından videolar çekiyoruz. Video izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.